Merhaba, benim Almancama hoş geldiniz. Ben Sedef. Sizlere bu videoda dokuzuncu sınıf Almanca dördüncü ünite konusu an, konu anlatım iki ile karşınızdayım. Tägliches Leben, yani günlük yaşam demiştik. Bir önceki videoda e, saatleri, işte fiilleri falan vermiştik. Şimdi de burada devamını e, yapıyoruz. Um ilgeci bu sefer de karşımıza çıkıyor. Um wie viel Uhr, saat kaçta? Um ne demekmiş? Ne zaman kullanılıyor? Um zamanla ilgili sözcüklerle kullanıldığında bazen kesin bir zamanı, bazen kesin olmayan yaklaşık bir zamanı ifade eder. Yani bu ilgeç artık bize saat kaç diye sorulduğunda kullanmamız gereken bir ilgeç. Um wie viel Uhr? Um vier Uhr, saat dörtte. Um wie viel Uhr kommst du? Saat kaçta geliyorsun? Ich komme um neun Uhr, saat dokuzda geliyorum. Um wie viel Uhr gehst du in die Schule? Saat kaçta okula gidiyorsun? Ich gehe in die Schule um halb acht. Yedi buçukta okula gidiyorum diye ifade ediyoruz. Şimdi burada um ne zamandı? Kesinlikle saati sorduğumuz zaman, yani sormak ya da saatle cevap verirsek cümlede varsa. In ve am. Burada arkadaşlar in kesinlikle artikeli die olanla geliyor. O zaman in diye kullanırım. Eğer artikeli tanımı değilse kökü o zaman in diye kullanırım. Eğer kökü der ya da e, pardon das'sa o zaman ne oluyordu? Am diye oluyordu. Yani kısaltılmışı öyle. Bir önceki videoda bunun bilgisini vermiştim. Ich gehe am Montag in die Schule. Ben pazartesi okula gidiyorum. Um acht Uhr dreißig habe ich Unterricht. Saat sekiz buçuk, e, sekiz buçukta dersim var. Ya da sekiz otuzda. Es klingelt um fünfzehn Uhr dreißig. Saat e, on beş otuzda zil çalıyor. Ich bin am Wochenende in Ankara. Ben hafta sonu Ankara'dayım. Wir film, wir spielen um zwölf Uhr Fußball. Biz saat on ikide futbol oynuyoruz. In der Nacht schlafe ich. Gece uyurum diye burada da söylüyor. Şimdi arkadaşlar burası mesela çok basit diye gözüküyor. Yani ben bu basit diye bazen sınavlarda da koyuyorum ama e, bazen gerçekten o kadar basit olmasına rağmen öğrenciler bazen yanlış da yapabiliyor. Çünkü çalışmıyorlar yani hani aa, basit yaparım zaten deyip e, geri planda bırakıyorlar ve bu sefer de yanlış dolduruyorlar. Tekrar söylüyorum. Saat dendiği vakit yani cümlede ben hiç okumama bile gerek değildi aslında. Cümlede saat mi görüyorum? Hemen um. Pazartesi, salı, çarşamba ya da sabah, öğlen, akşam kelimesini mi görüyorum? Am. İstisnai durum ne vardı? Gece dersem ya da sabahın erkeninde dersem. Bunlar da mesela ya da hafta içi diye söylersem o zaman in'i kullanıyordum.
Möchte. Möchte ne demekmiş bir bakalım. Modal fiiller cümleye beceri, tavsiye, zorunluluk, olasılık ve benzeri gibi anlamlar katan fiillerdir. Bu fiiller cümleyi yapabilmek, zorunlu olmak, istemek gibi anlamlar katar. Bunları Türkçe'de dilek kiplerine benzetebiliriz. altı adet modal fiil bulunmaktadır. Können, sollen, wollen, dürfen, müssen, mögen. Mögen'i daha önceden görmüşsünüz arkadaşlar. Yani ich mag e, Fußball. Mesela ben futbol seviyorum. Ich mag Mathematik. Ben matematiği seviyorum dediğimizdeydi. Buradaki mögen arkadaşlar burada bu sefer möchten'e dönüşüyor. Neden mi bir bakalım. Möchten istemek. Türkçe'de istemek anlamına gelmektedir. Wollen modal fiiliyle aynı anlama sahip olan bu fiil genellikle, dikkat edelim, şimdiki zamanda kullanılır ve daha kibar bir ifadedir. Yani arkadaşlar bu fiil de isteme fiili ama buradaki daha kibar. Yani şöyle söyleyeyim. Alışveriş yaptığınızda, kafeye gittiğinizde kibarca birinden bir şey istiyorsanız o zaman möchten fiili kullanılır. Ich möchte ein Stück Kuchen. Ben bir dilim kek istiyorum. Ein Stück Kuchen. Ben bir dilim kek istiyorum dersem mesela. Ich möchte, e, ich möchte ne diyelim? Das Kleid kaufen. Ben bu elbiseyi satın almak istiyorum dersem. Burada arkadaşlar o zaman direkt e, kibar bir şekilde söylüyoruz ve möchten'i kullanıyoruz. Möchten nasıl çekimleniyor arkadaşlar? E, aslında normal bildiğimiz S N T takısında, fakat sadece o dediğimde ve ben dediğimde ikisi aynı yazılıyor. Yani ikisinde değişiklik yok. Yoksa geri kalan e, ikisi değişik. Yani burada T takısı yok ve geri kalanı aynen S N T takısı şeklinde geliyor. Yani buradaki aslında şöyle ki kökteki E birlikte geliyor ve ondan sonra takılar geliyor. Yani kesinlikle T'den sonra kapatmıyoruz, silmiyoruz. E de geliyor, kökteki E birlikte geliyor ve ondan sonra takılar geliyor arkadaşlar. Hemen örnek olarak bakarsak, Was möchtest du? Ne istersin? Ich möchte zwei Flaschen Milch. Ben iki şişe su, e, süt isterim. Ich möchte Tee. Ben çay istiyorum. Möchtest du auch Tee? Sen de çay ister misin? Nein, danke. Hayır, teşekkürler. Tee möchte ich nicht. Çay istemiyorum. Was möchten deine Freunde? Arkadaşların ne ister? Meine, sie möchten drei Stück Torte. Onlar üç dilim pasta istiyor. Meine Mutter möchte Kaffee mit Milch und mein Vater möchte Kaffee ohne Milch. Annem kahveyi sütlü ister, babam ise kahveyi şeker, e, sütsüz ister.
Hallo Lena, hallo Paul. Was möchtet ihr trinken? Siz ne içmek istersiniz? Wir möchten Saft trinken. Biz hani e, içecek içeceğiz diye söylüyor. E, burada direkt arkadaşlar Saft aslında bir şeyin suyu anlamına geliyor. Meyve suyu olabilir, portakal suyu olabilir. Yani bu şekilde bunu ya da domates suyu da mesela olabilir. Yani Saft su demek, burada da bir şey içmek istediklerini bildiriyorlar. Trinken de hep arkadaşlar içmek anlamına geliyor. Şimdi bir diyalog. Mesela bu sınavda falan da belki böyle bir şey çıkabilir. Kellnerin ne oluyor? E, garson oluyor. Bunlardan müşteri. Guten Tag, was möchten Sie trinken? İyi günler. Ne içmek istersiniz? Ich trinke Cappuccino. Trinkst du auch Cappuccino, Walter? Ben cappuccino içerim. Sen de cappuccino içmek ister misin Walter? Nein, ich nehme eine Flasche Mineralwasser. Hayır, ben bir şişe soda alırım ya da maden suyu. Möchten Sie auch ein Stück Kuchen essen? Bir dilim de kek yemek ister misiniz? Ja, gerne. Ein Stück Apfelkuchen bitte. Ee, evet, tabii. Bir dilim e, elmalı kek lütfen. Kommt gleich. Hemen geliyor. Was machen wir morgen? Yarın ne yapacağız? Gehen wir ins Kino oder möchtest du Bowling spielen? Sinemaya mı gidelim yoksa bowling oynamaya yoksa bowling mi oynamak istersin? Bowling mag ich sehr, aber morgen habe ich leider keine Zeit. Morgen, e, bowling'i çok severim ama yarın maalesef zamanım yok diye de söylüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da möchten fiilini hep kullanmış. E, kim ne istiyor diye burada ifade ediyor. Ve tekrar söylüyorum, içmek, trinken de içmek anlamına direkt geliyor. Şimdi birkaç şeyi de öğrenmemiz lazım burada da. Das Stück, dilim, tane, die Flasche, şişe, die Dose, kutu yani e, kutu kola mesela diyebiliriz. Die Tasse, fincan, das Glas, bardak, der Kuchen, kek, die Milch, süt, der Zucker, şeker, die Pommes, patates kızartması, die Torte, pasta, yaş pasta yani. Das Eis, buz, bu da dondurma olarak da söyleyebiliriz. Aslında Ice Cream ama e, kısaca Eis da diyorlar dondurmaya. Das Wasser, su, das Mineralwasser, maden suyu ya da soda, der Orangensaft, portakal suyu. Şimdi hani e, ne bileyim kahveyi şekerli içerim ya da kahveyi sütlü içerim. Filtre kahvesini sütlü içerim mesela ya da sütsüz içerim de, diyebilmemiz için biz hangisi neyi bilmemiz lazım? Mit. Mit e, ilgeci ile, Leyla ile birlikte dahil anlamına veriyor. Yani Türkisch Kaffee mit Zucker. Şekerli Türk kahvesi. Ohne ilgeci sız, siz, sus, süs olmadan, hariç, yok gibi ifadesi veriyor. Yani e, Türkisch Kaffee ohne Zucker, şekersiz Türk kahvesi dersek.
Burada da arkadaşlar deminki verdiğimiz kelimelerden hangileri birbirine uymuyor onu çizmemizi istiyorlar. Ich möchte ein Glas, bir bardak, bir kutu ve bir dilim diye söylüyor. Burada dilimi çiziyoruz çünkü neden? Burada bir şey sudan bahsediyor ya da meyve suyundan bahsediyor diyelim. Ondan dolayı kek, parça ya da dilim olmuyor. Er möchte ein Stück Kuchen, eine Tasse Kuchen, einen Kuchen bestellen. O bir dilim kek, bir fincan kek, bir kek sipariş etmek istiyor. Tabii ki fincan kek siliniyor. Sabine trinkt ein Glas Milch, Kräutertee, Pommes. Sabine bir bardak süt, bitki çayı, patates kızartması diyor. Tabii ki patates kızartması yanlış. Onları içiyor. Die Kinder möchten Torte, Eis, Wasser essen. Bu da yemekten bahsediyor. Yani pasta yiyebilir, dondurma yiyebilir ama suyu yiyemez. Trinkst du gerne Mineralwasser, Orangensaft, Kuchen? E, maden suyu mu içersin, portakal suyu mu içersin yoksa kek mi diye soruyor. Keki tabii ki içemeyiz. Burada hop bunu eliyoruz. Müssen. Şimdi burada gene bir modal fiil karşımıza çıkıyor. Müssen ne anlama geliyor? Yapmak zorunda olmak, yapmaya mecbur olmak, yapması gerekmek, meyli malı anlama geliyor. Örnek olarak bakarsan. Ich muss morgen um sechs Uhr fünfundvierzig aufstehen. Saat altı kırk beşte uyanmalıyım. Wann musst du aufstehen? Sen ne zaman uyanmalısın? Theo muss morgens Sport machen. Theo sabahları spor yapmalı. Ahmet, wir müssen jetzt losgehen. Ahmet, hadi gitmeliyiz. Musst du wirklich nach Hause gehen? Musst. Burada arkadaşlar T'yi unutmuşum. Kusura bakmayın. Ee, kesinlikle eve gitmek zorunda mısın diye burada soruyor. Ve e, modal fiillerin özelliği ne demiştik az önce de arkadaşlar? Bir e, ben ve o dediğimde aynı yazılıyor. Yani normalde biz buraya hep T takısı getirdik ama bu sefer getirmiyoruz. Kesinlikle yok. E, ve ses değişimi vardır. Ü ne olmuş? Burada U şeklinde yazılmış. Tekil bölümde, çoğulda ise gene mastar halinde aynı şekilde yazılıyor. Şimdi de biraz fiilleri öğrenmemiz lazım. Tekrar aufstehen, uyanmak, frühstücken, kahvaltı yapmak, anziehen, giyinmek, anrufen, telefonda yani aramak, einkaufen, alışveriş yapmak, Fernsehen, televizyon izlemek, zuhören, dinlemek, frühst-, e, zurückkommen, geri gelmek, einschlafen, uyumak, abfahren, e, ayrılmak yani hareket etmek. Şöyle söyleyeyim, hani araba gitti, otobüs gitti, işte tren gitti dersek arkadaşlar bu şekilde söylüyoruz. Bu da zaten kitabın son bölüm tarafında olan böl-, bilgilerdi.
Ve e, burada hani diyelim ki karşı taraf bize sordu saat kaçta ne yaparsın diye. Burada kelimeleri şimdi kullanacağız. Bu fiillerin, geri bir dönüş yapayım. Bu fiillerin en büyük özelliklerinden biri arkadaşlar ayrılabilen fiiller olması. Mesela aufstehen ayrılıyor. Anziehen ayrılan. Bunlar hep ayrılan fiiller arkadaşlar. Yani şöyle ki e, buradaki altını çizdiklerim cümlede hep fiilin normal yerini alır. Yani hep ikinci bölümünü alır, ikinci pozisyonda olur ve bu baştakiler de hep cümlenin sonuna gelir. Şimdi hemen örneklere bakalım. Mesela sie steht um halb acht auf. O saat e, yedide uyanır diyor. Yedi buçukta uyanır diyor. Burada bakın aufstehen görüyor musunuz? Aufstehen var ama burada nasıl yazılmış? Steht buraya gelmiş. Auf ise cümlenin sonuna gelmiş. Sie frühstückt um acht Uhr. Saat sekiz, o saat sekize kahvaltı ediyor. Ya da kahvaltı, yani kahvaltı ediyor. Sie zieht um neun Uhr ihre Kleider an. O saat dokuzda kıyafetlerini giyiyor. Gene anziehen ama ayrılabilen fiil an burada, ziehen burada. Sie ruft um zwanzig nach neun an. O dokuzu yirmi geçe arıyor diyor. Yani yani aynı şekilde an burada, ruft burada. Sie kauft am Nachmittag um zwanzig nach zwei ein. O iki yirmi geçe alışveriş yapıyor diye söylüyor. Tekrar ein burada, bu kelime de burada diyebiliriz. Sie zieht am Abend um Viertel nach neun fern. Burada o e, dokuzu çeyrek geçe, yani akşam dokuzu çeyrek geçe e, televizyon izliyor diye söylüyor. Fern sieht. Burada arkadaşlar şöyle ki bu hep sondaki kelimeler normalde de yalın olan fiiller aslında. Stehen dik durmak. Mesela ayakta durmak. Ziehen giymek. Yani anrufen, ara, pardon, rufen e, seslenmek, bağırmak gibi anlamına geliyor aslında. Kauf, e, kaufen satın almak, einkaufen alışveriş yapmak anlamına geliyor. Fern uzak demek, sehen görmek. Yani bu da televizyonu izlemek şeklinde söylüyor. Onun için bunlar hani iki tane fiilin yan yana gelmesinden dolayı baştaki e, ekler hep cümlenin sonuna gelir ve asıl fiillerde hep cümlenin ikinci bölümünde ikinci pozisyonunu alır. Yani bu da iki, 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 hep ikincide. Hep onlar çekimleri ve bunlar da hep normal bir şekilde kalıyor arkadaşlar.
Bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videoları takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.